İstanbul Festivali'ne gideceğiz. En sevdiğim iki grubun bugün sahnesi var. Ona hazırlanacağız. Fakat şu anki hava benim hazırladığım kombinle pek örtüşmüyor. Fakat kombinden de vazgeçmek istemiyorum. Beraber hazırlanalım. Kombinimizin ilk parçası krem rengi bir şort. Üzerine siyah bir triko giyeceğim. Kemer olarak bunu takacağım. Çanta olarak şöyle küçük bir çanta alacağım. Ayakkabı olarak da sambalarımı giyeceğim. Hazırlanıp geliyorum. Kombinimizin ilk hali bu şekilde oldu. Dışarıda fırtınalar kopuyor ama yapacak bir şey yok. Takılara geçelim. Bugün biraz şöyle incilenmek istedim. O yüzden kolye olarak bunu takacağım. Küpe olarak şöyle altın sarılı, aynı zamanda inci detaylı bir küpe takacağım. Saat olarak da bunu takacağım. Evet, bu şekilde oldu. Acaba şunlar çok mu geldi? Olsun. Gözlük almaktan utanıyorum ama yani ben gidene kadar yine güneş olacak. O yüzden gözlük olarak şu siyah gözlüğümü takmak istiyorum. Ayakkabılarımı giymiyorum ama siz giymişim gibi lütfen hayal edin. Çantamı aldım, gözlüğümü aldım ve hazırız.